Hı.
Masa üstünde bardak yuvarlaktır yuvarlak.
Hı. Hı.
Ne? Tamam dur söyleyeceğim. Siz söyleme.
Hı.
Dur.
Hadi söyle.
Söylemeyeceğim ya da. Bu zaman neydi? Neyle başlıyordu?
Bu zamanın masa üstünde.
Bu zamanın kızları hem dondurma hem kayma. Masa üstünde bardak hem yuvarlaktır yuvarlak. Masa üstünde bardak yuvarlaktır yuvarlak. Daha söylemeyeceğim.